Herkese merhaba arkadaşlar. Brawl Stars'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Video atmaya tam bir ay oldu dedim. Gideyim de bir video çekeyim. Hem on dört bin kupa oluyoruz. Hem de Brawl Pass'te bayağı ödül biri falan biriktirdim. Onları açacağız. Evet. Öncelikle on dört bin kupa olalım. beş kupa eksik. Yani üçüncü olsak yetiyor aynen. üçüncü olunca on dört bin kupayız. Şimdi agresif oynamayacağım fazla. Amacım millet birbirini öldürsün. Anlaşacak ya, anlaşacakmış. Tamam, anlaşacak. Yapma yapma. Yapma işte, yapma. Mal mısın oğlum? Anlaşacak diyorum. Neyse. Dalmayalım. Dördüncü olmak bize yetiyor çünkü. Şimdilik biz kutu almaya devam edelim. El Primo varmış. Ona da dalmayalım. İlerlemeye devam. Ya da birazcık senden ulti kasayım. Gel buraya gel sen. Sen bana saldırıyordun değil mi? Gel buraya. Can doldur, can doldur. Ulti atarsın. <laughs> Hem anlaş, hem anlaşmayı yapıyorsun hem de ulti açtık. Şimdi amacımız iki kişinin daha az olması. Evet. Gel bakalım gel. Gel gel. Hadi hadi ölün, hadi ölün. Birbirinizi öldürün. Tamam tamam, orada bir çatışma falan var, kavga var. Tamam, buradan dönelim. Tam son bir kişi. Hadi. Ölmeyelim, ölmeyelim. Ölmeyelim, ölmeyelim. Şöyle şöyle şöyle. Şurada Rico katı var. Rico gel buraya. Tamam ve on dört bin kupa olacağız. Ya uğra ulti basamadım ya. Neyse, önemli değil. Ve on dört bin kupayız. on dört bin. Hadi bakalım. Evet, on dört bin kupayız. Evet, öncelikle kutuları açmakta buradan başlayalım. Hadi inşallah. Bir şey çıkmadı. Bir şey çıkmadı.
Neyse bir şey çıkmadı bunda. Parayı al- alalım. Dur dur. Ee, şimdi paramız yettiği için hemen karakterleri şeye basalım. Hemen yük- yükseltelim ki belki aksesuar falan çıkar o yüzden. Jesse'nin iki var zaten. Poco'yu yükseltelim. Belki aksesuar çıkar. Açmaya devam. Çıkmadı. <laughs> Çıkmadı. Hızlı hızlı geçiyorum ama. Yine çıkmadı. <laughs> Hadi lütfen çık hadi. Kankam çıkacak mısın artık, yeter. Yok çıkmayacaksan git, çıkmayacak. Aksesuar çıktı. Rico Kıt'ın aksesuarı çıktı. Tamam, bir beş sıramız daha oldu. Rico Kıt'ın aksesuarı çıktı. O yüzden biz de ne yapalım? Şunu yükseltelim. Belki bunun aksesuarı çıkar. Yükseltmeye devam. yetmiş beş geldi. yetmiş beşi kime verelim? Tara'ya verelim. Tara'nınki çok azdı. Evet. Pem'e verelim. Pem'in <laughs> Pem iki daha azmış. Son anda gördüm. Ya, ya yine çıkmadı ya. Çıkmadı. Yok çıkmıyor. Çık hadi yeter. Paramız yetmiyormuş. Çıkacağım mı artık? Bibi'nin aksesuarı geldi. Ya yine beş yazdı ya. Çıkmıyor. Karakter yükseltelim. Yükseltmeye devam. yedi seviye olmayan ne kaldı? Carl'ı yükseltelim o zaman. Açmaya devam. Hadi bir karakter. Hadi efsanevi hadi. Yok abi çıkmıyor ya. Yok çıkmıyor. Hadi. Yok yok sesi vermeyeceğim, hayır. Tamam. Bunu kime verelim? altı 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 beş yedi. Pem'e vermeye devam. Hem karakter de yükseltelim.
Bunu yükseltelim. Pemlerde pembe de yükseltelim. Pem de.
Repair, reuse, recycle.
Tamam, pem de yükselttik. Yok abi, bunda da çıkmadı. Ve o Sandy çıktı. Sandy çıktı. Sandy çıktı. Oha, efsanevi çıktı. Sandy'ye verelim. Oha, inanılmaz.
Nap time. Sandstorm. Nap time.
Bas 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 aga bas.
Sand shroud.
Bas aga bas. altı seviye oldu. Mükemmel oldu. Oha. Hesap full neredeyse. Oha, inanılmaz oldu. Bunu da Sandy'ye vereceğim. Yetiyor mu? yedi. yediye yetmiyormuş. Hadi. Son kutu. altı yazdı. Sprout. Oha. Ay Nani'ymiş lan, ne Sprout'u? Sprout sandım. Nani çıktı. Ve son destansımız da tamamlandı. Sprout'a benzettim bir an. Abi inanılmaz bir video oldu ya. Bibi'nin aksesuarı. Rico'nun aksesuarı. Ve Sprout ve Sandy. Evet. Çok mutlu oldum gerçekten. Ve videomuz bu kadardı. Desteğinizi göstermek için kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay, dur. Videoyu Sandy ile kapatalım.
Sandstorm.
İnanılmaz ya. Neyse. Herkese görüşürüz. Bay bay.